18 Ekim Pazar günü Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli II. Sahak'ın riyasetinde Narlıkapı Surp Hovhannes Kilisesi'nin isim günü kutlandı. Patrik vaazında kutsal kitabın Hristiyanların hayatlarındaki önemini vurguladı.
Narlıkapı Surp Hovhannes Kilisesi'nin isim günü, Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli II. Sahak'ın riyasetinde gerçekleşen Kutsal Sunu ayiniyle kutlandı. Peder Zohrab Civanyan eliyle gerçekleşen ayinde Rab'bin sofrasına Samatya Surp Kevork Kilisesi diyakon ve okuyucuları hizmet ettiler. İlahileri ise Şef Sevan Agoşyan yönetiminde Sahakyan Korosu üyeleri seslendirdi. Törende Vazken Vartanoğlu başkanlığındaki Narlıkapı Kilisesi Vakıf Yönetim Kurulu, kilisenin din görevlisi Kıdemli Peder Antreas Hagopyan, Peder Şirvan Mürzyan ve belirli sayıda inanlı da hazır bulundular. Patrik II.
Birkaç saatini aldın.
Sahak vaazında İncil yazarlarının anma günü de olması sebebiyle İncil'in ne olduğu üzerinde durarak İncil İsa Mesih Efendimizin sözü ve işidir.
Denedin, olmadı. Sonra aldın onu eve getirdin. Giydin, aynanın karşısına baktın, ilgilendin onunla.
Tanrı'nın büyük sevgisinin İsa Mesih'te bize açılmasının müjdesidir İncil.
Her akşam çıkarırken siliyorsun, sabah giyerken tozunu alıyorsun.
Kutsal kitap Tanrı'nın sözüdür, bizim yaşam ışığımızdır.
Şimdi dürüst olun, bu kadar çok zamanı Tanrı'ya ayırıyor musunuz gerçekten?
Kutsal kitap Tanrı sözü, Peygamberlerin ve İsa Mesih'in sözleridir. Bu sözler bize hayat yolculuğumuzda bir pusula gibi doğru yolu gösteriyor.
Eminim size sormaya gerek yok bunu. Siz eminim daha fazla değer veriyorsunuz Tanrı'ya, ayakkabınızdan daha çok değer veriyorsunuz.
Kutsal kitap der ki, iman işitmekle gelir. İsa Mesih'in pek çok vaazında söylediği gibi, kulakları olan işitsin. Tanrı sözünün içimize girmesine izin verirsek hayatımız değişebilir.
Ama sevgili kardeşlerim, bu hep kendimize sormamız gereken bir soru.
Dünyanın en büyük hastalığı cehalettir. Tanrı'nın sözleri insana özgürlük ve arınma getirir.
Çünkü bir gün gelecek, hepimiz Tanrı'nın ellerine düşeceğiz.
İncil sözleri bize hayat versin, yenilesin diyedir. Eğer Hristiyansanız, okuma yazma biliyorsanız ve kutsal kitap okumadıysanız, yargı gününde hayatınızdan en çok pişmanlık duyacağınız şey bu olacaktır.
O bizim için değersiz gördüğümüz şey en değerli, bizim için değerli gördüğümüz şeyler de en değersiz olmaya başlayacak.
Tanrı'nın sözlerine ne kadar şükretsek azdır. Onun sözleriyle hayatımızı zenginleştirelim şeklinde konuşarak, kutsal kitabın Hristiyanların hayatlarındaki önemini vurguladı.
Kutsal kitap herhangi bir kitap değil. Size herhangi bir kitabın reklamını yapmıyor.
Vaazın ardından tören sonunda kilisenin hayırseverleri ve tüm Rab'de uyuyanlar dualarla anıldılar.
Öyle reklam yapılan bir sürü kitaplar var. Kutsal kitap Tanrı'nın sözü. Yeryüzünde Tanrı'dan bahseden, ondan daha eski, ondan daha etkili bir kitap yok. Dolayısıyla bu kitap mutlaka okunmalı. Bu kitabı okumadan ölürseniz hayatınızda en çok pişman olacağınız şey. Alın ve okuyun. Yoksa İsa diyor ki orada ağlayış ve diş gıcırtısı olacak gittiğiniz yerde. Tanrı'nın sözleri için ne kadar şükretsek azdır. Onun sözleriyle hayatımızı zenginleştirelim. Tanrı'nın sözlerine emanet ediyorum sizi. İçinize aldığınız sözlerle zenginleşin ve onlar sizi korusun.